Kanka sana attım da lan beni.
Yeah.
Amına koyayım.
Neredesin? W basarsan bayağı eşittim seni.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Gel.
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you
Ya ittim seni, ittim amık atı.
Hadi sen 5 vuruş. Aga takım çok kötü ya.
Diyor sen. Belki sen kesersin.
Kanka gelecek misiniz?
Geliyorum yine. Helal Caner.
Biraz bekle.
Bunu onunla keser.
Shield bastım. Gel bana yaklaş, bana yaklaş.
Yap bakayım bir maymun sesi İbo.
Furkan sen keselim.
Gördüm lan, yayından görüyorum manyak.
Amına koyayım. İyi kemik zırh almamış.
Apo yok ediyormuşuz botta.
Karşıdaki Tarik çok mantıklı.
Siz bota yok edecekseniz bende bota gank yok. Hadi eyvallah.
Tarik Lucian olmaz ki. Braum Lucian olsa daha iyiymiş.
Dur dur 3 sen 3 yap bize ananın ki bu ne yapıyor?
Selamun aleyküm.
Sonra abicim. Al. 3 olmamız az var. Shield bastım. Ignite attım, öldü. Yılları yok.
Salak Tarik.
Ona da vurduk biraz. Flash'ı var mı bilmiyorum. Varmış tamam. Beyler öldü. Çok iyi.
Rahatta kal.
Ben Q'yu deneyebilir miyim? Müsaaden. Ha bu şey mi?
Nice.
Bu mi? Tamam.
Aynen o şey, evet.
Demir.
<laughs> Hayır hayır o kanka. Evi pushlamamız lazım. Ha vurmacı yok kanka.
Yani çalışıyorum şu an pushlamaya ama. O zaman Furkan. Geldi geldi.
<laughs> Selamlar herkese.
<laughs> Arkadaşlar selam, bugün botta ADC oynuyorum, Vayne oynuyorum ve ekiple beraber girdik. Yanımda Apo support oynuyor. Top lane'de Berke Riven main oynuyor. Mid'de Orhancımız gene Ahri oynuyor ve jungle'da İbo.
PK PK bende yine galiba.
Maymun İbo var arkadaşlar. Şimdiden çayınızı kahvenizi yiyeceğiniz şeyinizi alın, hakkınızı yazsın.
Ben de buradayım.
Umarım güzel bir video olacak düşünüyorum.
Bot lane, bot lane, bot lane.
Konuşamadım. Oh, hoş geldiniz arkadaşlar.
Şu ormanda yürüyen canavarın adı neyse ona geliyorum. Hecarim de geliyor, yardım edin.
Yampiri.
Ben base'liyim ya.
Gelmeyecek kanka onlar.
Bir right back, bir right back.
Hecarim top'a bir daha gelebilir mi?
Apo bir right back, haberin olsun.
Bence keseriz ya, keseriz, gel gel.
Kanka 1200 gold'um var, base'liyim mi? Romney sen de hoş geldin. Yok Bombi.
<laughs> Acıkmış.
Ah olabilir. Acıktım, kahvaltı yapmadım daha.
Bir kahvaltı hazırladı. Yiyek be Caner.
Bırak bırak pushlasınlar, bota efsane bir gengim var.
<coughs>
Ya bu kadar farm varken gelme.
Kanka
Ya bu farmları ben tanklarım.
Ya.
kırpmam lazım. Kırpmam lazım, dur.
Ben gidiyorum ya, sizden bir bok olmaz.
İbo gel lan, muz var.
Kandırıyorsun, inanmam.
Bu bak görüyor musun işte, Apo yanlış yaptın. Sonra kalacaktın. Muz var ya elinde. Paso bize gank atacak diye bu.
Ha?
Abi çok mantıklıymış.
<laughs> Niye bu kadar hype'landın ki buna? Boştu yani.
Aa. <laughs> Harbi İbo.
<laughs> İbo gank atış maymun sesi yap bakayım.
Yok yok değil bunların. Ölmezsin gel, skillim var. W skillim ölümsüzlük basıyor. Gitar gitar gitar. Bunlar. Bunu kes, bunu kesin. Ölmeyecek. Abi İbo adama vuracaksın.
Vallahi bilerek Q'yu beklettim ölsün diye.
Gank attım ben. Çok iyi jungle'ım sesi yapsana.
He.
<laughs>
<laughs> Şimdi Caner'e söyle bakayım bir.
İbo ne yapıyorsun abi?
İbo her saatlik yaptığında ses çıkartman lazım ya. Bu nasıl maymun abi?
Siktir git be.
Yok değil bunlar, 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 yok değil bunlar.
Ward var, ward kör.
Pek de umurumda değil açıkçası. Aha.
<laughs> Çocuğu maymuna çevirdiniz diyor. Ulan çocuk zaten maymun. Bazen insan taklidi yapıyor o kadar.
<laughs>
Aa.
Ay amına.
İbo.
Ne?
<laughs> Vallahi bak.
<laughs>
Vallahi seni izliyorum amına koyayım.
Aha gel gel gel. Orhan Apo. Tamam git ya kanka boşver.
Doruk kısa daha olmuş bu adam.
Flash'ı geldi Tarık'ın. Tarık'ın flash geldi bu arada.
HK nerede?
Wave'e bir tane E atayım da sen.
Hekka şeyde.
Oha amına koyayım.
Ejder'de kanka, ejder alıyor.
Pardon.
Önemli değil kanka. Bir daha yaparsan engel.
<laughs> Bir tanesini saldım.
İbo da götünden destek sallıyor ya.
<laughs> Oğlum Öksü gank attım lan.
Botta.
Eyvah.
Bak gittim ejder'de dedim.
Var böyle bir şey.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum.
Fener'e yapabilecek bir şey yok burada.
Geldim Apo Apo geldim Apo.
Ne yapabiliriz ki yani?
Vallahi yapacak bir şey yok.
Go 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 go.
Bitkinlik artı yakarım gank'i beni bitirdi ya.
Tarihi falan kestik.
Karşında tank varsa seni de falan alabilirsin bro.
Ulti ne kadar yavaş gidiyor. Flash'ını aldım ama güzel.
Word word flash aldım.
Ya yetişemiyorum. Aa HK geldi.
İkisi de kesersin Berke. Caner olsa kesmiş ikisini de. Ona göre oyna. Ay kurum!
Oy!
Oynadı orayı.
Oy!
Evet tabii.
Gerçek Casping izleyicisi ya.
İbo oynardık lan.
Hayda.
Gank mi yiyeceğiz?
Hayır Hecarim resti.
Aynen Hecarim yukarıda. Oo, helal Caner.
Helal Caner.
Bak, o ne lan?
Bastım skill yürü.
Vuracak sandım ya ondan.
Helal.
Çok iyisin.
Vuracak sandım ondan attım flash düz vuruş yapacaktım ölmesin diye de. Adam range'ine girmemiş.
Chatten size Renata çok iyi oynuyor diyen var.
Supportumu korumak istiyorum flash'ı da.
Ya.
Buraya Orhan gel beraber pushlayalım.
Alamayız ya herhalde. Sen aldın mı? Tamam kurtaracağım seni, kurtaracağım, kurtaracağım.
Oh, öldüm ben bu arada. Tamam.
Geliyorum lan, kaçın lan.
Gidin gidin ya, sizle mi uğraşacağım?
Aa, aa, geliyorum.
Hecarim geliyor bu arada.
Ay Manam yok
Aha.
Geldim
skill bas.
Hecarim kimin?
Friendly
geldim geldim.
Gel gel gel.
Fire 1, Friendly Fire 1, Friendly Fire 1.
Bota.
Oğlum bu da geldi, bu da geldi.
Azir de gelebilir bota, dikkatli olun. Bana gelmezse.
Manam yok ya, manam olsa hepsini keseceğiz ha.
Benim de yok, benim de yok, benim de yok.
Aa!
Oğlum yardım
Oğlum nasıl?
Tamam İbo var.
edin lan.
Oyna İbo maymun.
Oğlum manamız yok, canımız yok, görmüyor musun?
Bak adamların da hiçbir şey yok.
Ya. İbo abicim niye de oynamıyorlar ya?
Vallahi yok, bir şey yok.
Helal İbo, onu da kessin. Yat
Oğlum sizin
Helal, tamam.
aşağı şimdi, helal yeterli.
Allah belanızı versin. Hepsini kestim Kardo.
Oğlum sıfır mana var ya.
Karu tamam da 9 manamız var. 250 can, 9 manayla oynuyorum orada. 9 mana 250 can.
Benim de 249 canım 11 manam vardı.
E tamam, daha ne yapabilirim ben?
Ben ne yapabilirim?
Manam olsa taşımıştım oraya ya.
Yapacağını yaptın işte, VP diyorum ben de. Allah Allah.
Ah! Ah.
Gel çık base'den.
<laughs> Bir şey değil mi? Sen de oynamak harbiden zor var diyor. <laughs>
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 Yok.
Abi ben YouTube kaydediyorum. Arkadaşlar bu arada izlerken keyif alıyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yapan herkese buradan çok teşekkürler. Biliyorum bunu söylemek cringe ama cidden desteğiniz çok iyi oluyor. Kanalın hype'lanmasına sebep oluyor. Teşekkür ederim canım benim. Yapanlara buradan.
Güven geri kaçtı.
Yani fight kaybetme ihtimalimiz yok bu arada ha.
Kanka manyak mısın? Ne fight kaybetmesi? Gank yiyeceğiz.
Sakin sakin sakin. Hop hepsini ulti bastım. Alanın hepsine basamamıştım.
Azir bot.
Ah giderek sana W basabilseydim.
Tuğba buraya kaç Tuğba.
Aa.
Bravo Tuğba, Kite Nation NT.
Geri zekalı Tuğba. Geri zekalı Tuğba.
Oh kanka bir anda burst yediğim için öldüm, yoksa orayı kayıtlayabilirdim. Çok iyi. Wukong.
Ah be.
Maymun bağıra bağıra kes lan şunu.
Yok yok bağıramam.
Bağır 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 bağır.
Oh.
Of kaçmayın ya.
Oğlum fena jungle oynuyorum lan.
Abi sen nesin be? Ne yazmış bu?
Kim?
Kanka bilgisayar arkadaşın yoksa da kayıtlardım. Genel olarak daha iyi oynardım. Mavi alalım mı sana Apo?
Kapı çaldı benim.
Adam kapı çaldı deyip park etti şey içeri. Güzel.
Güven yok. Of. Tabii ki var.
Öldüm bu arada ben. Bayağı mantıklı karaktersin ya. Yani bayağı mantıklı karaktersin. Kayıtlıyorum, kayıtlıyorum, kayıtlıyorum. Adam E attı ki öldük. Yapacak bir şeyim yok.
O flash ne?
Kanka bu ne?
<laughs> Hayatta kalacak mı lan? Aa. Tamam.
Öldüm ki.
Apo GG.
Ya abi kapı abi aşağı gelen bütün zillere basmış ya.
Geri zekalı şimdi ne yapacaksın?
Böyle bunu yapacakmış kanka adam İbo.
Ha, ananı sikeyim.
Oğlum bu kule bizim değil mi?
Hayır.
Allah belanı versin bizim kule diye oynuyorum rahat rahat lan. Hasar yiyorum kulemden. Amına kodumu Friendly Fire açmış kule.
Ne? Toplar.
Caner tarzı Riven oynuyor ya.
He ya toplar çıkmadım. Ben dedim var ya bunun toplar.
Caner tarzı. Sikerim seni ha. Nasıl Caner tarzı bunu oynuyor?
<laughs> Efendim.
Gel LCS maçı oynuyormuşuz gibi sen de bir bot play tarzı yapalım. Gel benimle. Hesaplamalarıma göre kanka 5 vuruşta Azir beni kesiyor.
Sen yapıcı ol.
Ya ittim seni, ittim.
Hadi sen 5 vuruş.
Amık atı.
Aga takım çok kötü ya. Tamam hadi yardıma geliyorum ya hadi.
Hayır hayır. Daha kesemeyiz bunu bence. Yok sen belki sen kesersin.
Kanka gelecek misiniz?
Geliyorum geliyorum. Helal Caner.
Biraz bekle. Shield bastım.
Onu da keserdim.
Gel bana yaklaş, bana yaklaş. Tamam.
Hani bana lazımdın?
Hı?
Sana lazım.
Caner yine bir boka yaramadı, çok iyi. Ay şey Caner diyorum, pardon pardon. Riven görünce Caner sandım.
<laughs>
Ah, bak şimdi bak ama şimdi.
Pardon <laughs> pardon. Yok daha ben
Öleceksin öleceksin öleceksin
Ha,
oynamam orayı.
öleceksin.
tek kaldığı neden mi zannediyorsun?
Oy!
Yalanlara bak.
Ay! Ay ay ay.
Ente.
Aa, buradan gank yiyeceğim.
Fight fight fight, çok iyi ulti attım.
Bekle hemen yokum. Ona birilerini kesinler.
Yürü Ardent bastım.
Kanka sana attım da lan beni.
Amına koyayım.
Neredesin? W basarsan bayağı eşitirim seni. Gel.
Ulan ne oynadım buraya be? 7 kere oynuyorum ya.
Ha?
Tamam bro.
İbo İbo bana sal İbo.
Böyle bir şey düşünmüyorsun herhalde, böyle bir şey olacağını.
Ya ADC'yim o salsana.
Ben jungle benim, orman benim amına koyayım.
Ya kanka öyle mi oldu şimdi? Sen bekle orada.
<laughs> Enayiye bak, jungle benim ormanım.
Ya şurayı bir kere bile kullanmadım Allah çarpsın ki. E tuttum ben bu Riven şeyi Azir'i tuttum. Oho.
Oho, kesiyor lan.
Dur dur. Güzel. Helal. Devam et, W basacağım sana. Ölürsen tekrar doğacaksın. Herhalde öyle bir şey yapıyor, bilmiyorum.
Aha. Şey ölürse öldüğü zaman kill alırsa geri doğuyor.
Kesmemiz lazım adamı. Abi bu Renata ne kadar iyi oynuyor bu oyun ya.
Çok iyiymiş.
<laughs> Ya bir de.
Eski editörüm neymiş?
Caner, Caner.
Senin ben var ya.
Keseceğim o zaman.
Hecarim buradaydı bu arada, haberiniz olsun.
Puh!
Ee,
Gel baron yapalım ha. Gel gel baron yapalım beraber.
Hadi gel bana yapalım, boşver.
Gel baron yapalım beraber.
Ediyorum kanka.
Devam et Berke. Hızla bastım Berke, oyna orayı. Ay ulti tutmadı galiba.
Neyse kanka biraz da sen tankla. <laughs>
Gel hızlı armor bastım.
Gel devam, gel gel. <laughs>
Durun geliyorum geliyorum geliyorum. Barona geliyorum.
Dur, erik yiyeceğim tank.
Devam et devam et devam et.
<laughs> Gel devam.
Ya ya alırız alırız alırız. Oyna.
Hadi gel.
Dur adamlara da haber verin. Barondayız. Biraz siz tanklayın.
Hadi tamam tanklayayım işte, gelin alacağız şunu.
Kanka ejder alsanıza.
Mal mısınız?
<laughs>
Ya.
Lan gir gir. Adamlar giriyor sandım. Girsene.
Lan gel.
Aa cana bak.
Gir gir.
La oğlum. Yardım yok mu?
Kanka kimse yok ki.
Adamlar gelmiyormuş.
Gel.
Gelin şuna başlayın tek.
Gel gel.
Lan gelmiyor gelmiyor.
<laughs> Gel götürelim.
Belki tutuyormuş.
<laughs> Abi.
Dönüyorum dönüyorum.
Var ya karımları öldürdüm onu.
Ulti bastım, ulti, gir gir.
Ben baronu çalacağım, baronu çalacağım.
<laughs>
<laughs>
Helal.
İbo çok iyi jungle'sın lan. Bana da bize ya. Adam bana aldı bize kanka. Çok iyi jungle gerçekten. <laughs>
Caner gel ejderi alalım.
Direkt geldi. <laughs>
Bahri ölüyor, haberiniz var değil mi?
Ah ölüyorsun, dur ejderi bitirelim o zaman.
Ve ejder alırız o zaman, önemli ejder.
Çaldım.
Helal, çok iyi jungle'sın lan bu arada.
Eyvallah bro.
Oğlum yalnız Orhan tryhard tryhard oynuyor ya. Apo ultini bana attı, ben bizim takım keseyim.
Olur. Unuttum ya.
Girdim girdim. Girdim kaldırdım.
Kaldırdın mı? Neye kaldırdın?
İndirdim.
İndirdim kaldırdım vurdum tak.
Benimki inmiyor.
Kaldım. <laughs> Neye kalkıyor? <laughs>
50 gold bende.
Elinize sağlık.
Aa, arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim. Daha fazla video için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.